Haberler.com'dan herkese sevgiler. Sahipsiz sokak köpekleriyle ilgili kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda kabul edildi. Konuyu değerlendirmek üzere Güvenli Sokaklar Derneği Başkanı Murat Pınar'a bağlandık. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Ülkemizde çok tartışılan bir konu oldu sahipsiz sokak köpekleriyle ilgili kanun teklifi. Kanun teklifiyle ilgili sorularım olacak size ama öncesinde tekrar konuşalım istiyorum. Güvenli Sokaklar Derneği'ni 2022 yılında maalesef yaşadığınız kötü bir olay sonucunda kurdunuz. Dilerseniz izleyenlere tekrar bilmeyenlere de aktaralım bu durumu. Bu şekilde başlayalım.
Tamam. 5 Mart 2022 sabahı saat 9.45 civarında kızımı iki tane başıboş sokak köpeğinin kovalaması sonucu kızım kendini korkuyla yola atıyor. Bir kamyonun ezmesiyle 23 günlük bir yaşam mücadelesi başlıyor. Kamyon sağ bacağını paramparça ediyor. Hastanede 23 gün yaşam mücadelesi veriyor. Beynine pıhtı atıyor, bacağı kesiliyor ama maalesef 28 Mart 2022 tarihinde kaybediyoruz. Bu süre zarfında bu başıboş köpeklerle ilgili biz kime müracaat ederiz, bununla ilgili kim sorumludur diye araştırmalarımızda tamamen bir boşluğa düşüyoruz. Sadece ilçe ve Büyükşehir Belediyesi sorumlu olduğunu öğreniyoruz. Onlara müracaat ettiğimizde de 5199 sayılı kanun gereği toplasak da 10 gün sonra yerine bırakıyoruz cevabı alıyoruz ve sorunun önüne geçilemediğini görüyoruz. Ben de kızımı mezara koyarken başka mahralar olmasın diye, olmayacak diye söz vermem üzerine bir STK almaya, bunu hem siyasi parti liderlerine ve siyasi parti vekillerine, vali, kaymakam, herkese bunun bir sorun olduğunu, sokakta bir başıboş köpek sorunu olduğunu göstermek. Aynı zamanda diğer taraftan da halkı bilinçlendirip lütfen çocuklarınızı sokağa tek başına göndermeyin, mutlaka yanında olun, dışarıda bir başıboş köpek sorunu var demek için derneğimizi 26 Nisan 2022 yılında kurmaya karar verdik. Derneği kurma sebebimiz bu. Kurduktan sonrası için de söyleyeceklerim olsun.
Tabii.
Yaklaşık 200'e yakın milletvekili görüşmesi yaptık. Eski vekiller, yeni vekiller, bakanlar, bakan yardımcıları, valiler, kaymakamlar.
Çok ciddi bir çalışma yaptık. Aynı zamanda sosyal medya ve sizlerin sayesinde, haber kanalları sayesinde halkı bilinçlendirmeye başladık. Şu anda çok ciddi bir şekilde halkı bilinçlendirdik bu konuda. Böyle bir sorun olduğunu benim kızım kaza geçirene kadar dışarıda başıboş köpek sorunu olduğunu ben duymamıştım, bilmiyordum. Belki bilseydim daha önce yaşanan çok acı hatıralar var. Bunlar olmasaydı, bu sorun o zaman çözülmeye başlasaydı veya biz bunları duymuş olsaydık belki benim kızım, Ankara'da Tunahan, Ali Asaf, birçok çocuğumuz, 25 çocuğumuz daha yaşıyor olabilirdi. Mücadelemiz çok iyi gitti ve sonuç itibariyle de Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Tarım Komisyonu'na yeni meclis tasarısını getirmeyi başardık. Şimdi bekliyoruz, sıra mecliste.
Peki ben şunu sormak istiyorum size. Köpek saldırısı sonucu maalesef kızınızı kaybetmiş bir baba olarak kanun teklifini tabii ki incelemişsinizdir. Sizin yorumunuz nedir kanun teklifinde? Tabii ki bazı maddeler çok tartışıldı, hala da tartışılıyor ve tartışılmaya da devam edecek bu gidişle.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi kanun teklifi, zaten biz bu yola çıktığımız zaman 5199'un yakala, kısırlaştır, yerine bırak. Yerine bırak kelimesi için yola çıktık. Kesinlikle yerine bırakılmasın, yaşam alanlarına, barınaklara alınsın. Orada başıboş köpeklerin hayatı devam ettirilsin şeklinde yola çıktık. Kanun tasarısı hazırlandı. Biz kanun tasarısına sonuna kadar katılıyoruz. Zaten bu kanun tasarısı için ötanazi tasarısı, bütün köpekler öldürülsün tasarısı, katliam tasarısı gibi isimler söyleniyor. Aslında kesinlikle bu tasarı, yeni kanun, barındırma kanunu. Tabii ki güçten düşmüş, kendi başına yaşamını idame ettiremeyen, kendi yemeğini yiyemeyen köpeklerin yurt dışında da nice büyük hayvan dernekleri var. PETA gibi kuruluşlar hayvan refahını destekliyor. Tabii ki hayvanların refahı için kendi başına yaşamlarını idame ettiremeyen, halk sağlığını tehdit eden, aynı zamanda kendi sağlıklarını, sağlıklı köpeklere hastalık bulaştırabilecek köpeklerin uyutulmasını içeriyor. Bu zaten hayvan refahı için, hayvan refahının içinde olan bir durum. Aynı zamanda da Avrupa Sözleşmelerinde imzaladığımız evcil hayvan sözleşmelerinde de zaten bunun yapılmasını gerektiren kanun maddeleri var.
Onun için bu kanun barınma kanunu, asla ötanazi kanunu değil.
Peki burada şunu sormak istiyorum. Şimdi ikiye bölünmüş bir durumdayız aslında ülke olarak. İki tarafı da düşünmemiz gerekiyor. Tabii ki başıboş sokak köpekleri tarafından kimse saldırıya uğramasın, kimsenin başına kötü bir şey gelmesin, hiç kimse bunu istemez. Ama bir taraftan da kanun teklifine baktığımız zaman sizce köpeklerin uyutulması doğru bir yöntem mi? Bunun haricinde başka bir yönteme başvurulmaz mı ya da başvurulamaz mı?
Kanunda zaten toplanan bütün köpekler uyutulur diye bir madde yok. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Evet.
Güçten düşmüş, yaşlı ve kendi yaşantısını idame ettiremeyen köpekler için diyor.
Hı hı.
Zaten o köpekler için de bu hayvan refahı için geçerli. Siz razı mısınız? Ben şu anda Antalya'da yaşıyorum. Burası 48 derece. Dışarıya bir dökülmüş bir köpek yeminin veya yemek artıklarımızın 15 dakika sonra bakteri üretmeye başladığını ve onu yiyecek hayvana zarar verdiğini biliyoruz. Buna gönlünüz razı mı? Kesinlikle değil. Biz de zaten bu olmasın diye köpeklerin hepsi yaşam alanlarına alınsın. Her ildeki hayvansever dernekler şu anda nasıl sahipsiz değil diye konuşuyorlarsa, mücadele ediyorlarsa o yaşam alanlarında aynı köpeklere bakmaya devam etsinler. O yaşam alanlarına yaptıkları dışkıları girsinler, temizlesinler. Gerçekten hayvansever olup olmadıklarını o zaman göreceğiz. O hayvanların pislik içinde şu anda rezil bir şekilde sokakta, sıcakta, soğukta yaşamalarına nasıl gönülleri el veriyor? İşte ben burada onların gerçek hayvansever olduğuna inanmıyorum. Hayvansever sokaktaki köpeklerin aslında hepsinin bir evcil köpek olması gerektiğini ve hepsinin sahiplenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Sahiplenilmeyen köpeklerin de yaşam alanlarında hayvansever dernekler desteğiyle bakılması taraftarıyız.
Hı hı. Yaşadığınız olay sonrasında da aslında çok çalıştınız, yani bir şeyler yapmaya çalıştınız bu konuyla ilgili. Peki ne söylemek istiyorsunuz? Şu an bu durumdayız. Evet, Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'na kabul edildi kanun teklifi. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Tabii ki önce insan diyen, önce çocuk diyen tüm milletvekillerimizi, başta Cumhurbaşkanı bu konuda teşekkür ediyorum. Sokakta çocuklarımızın parçalanması yerine köpeklerin yaşam alanlarında bakılması mecburidir. Çünkü çocuklarımızın, hepimizin, sizin, benim, büyüklerimizin de yaşam hakları mevcut. Yaşam hakkımıza müdahale varsa, kanunda bununla ilgili çok atıf yapan maddemiz var. Şu anda hepimizin, çocuklarımızın yaşam hakkı çiğneniyor. Hayvan refahı içinde hepsinin yaşam alanlarına alınıp el birliğiyle orada hayvan refahına uygun şekilde bakılmalarını herkesten desteğini bekliyoruz bu konuda.
Sahiplendirme mutlaka olması gerekiyor. Bu konuda Cumhurbaşkanımızın dediği gibi tüm hayvanseverlerin sokaktaki köpekleri sahiplenip, aşılatıp, kısırlaştırıp, çipletip sahiplenmelerini, bu kampanyaya katılmalarını bekliyoruz. Tüm halkımızı bekliyoruz. Barındırma yasasında bir an evvel pazartesi görüşmeler sonucunda yasalaşmasını talep ediyoruz.
Peki size de çok eleştiriler geliyor bu konudaki tutumunuzla ilgili. Bunu da sormak istiyorum size yayını kapatmadan önce. Yorumunuz ne olacak?
Şimdi bize devamlı siz köpek katilisiniz, itlaf istiyorsunuz diye geliyorlar. Daha bugüne kadar hiçbir zaman köpeklerin hepsi toplansın, uyutulsun, itlaf edilsin, yerinde itlaf edilsin gibi kelimeler asla kullanmadık. Şahsım olarak da kullanmadık, kurduğumuz dernek olarak da her zaman sahiplendirmeyi ve yaşam alanlarının toplanmasını hedefledik. Ama tabii ki burada yapılmak istenen bir algı var. Murat Pınar kızını kaybetti, tüm köpeklere savaş açtı. Asla değil. Ülkemizdeki her vatandaşın çocuğunu düşünerek, iki evladım daha var, herkesin çocuğunu düşünerek sokağa inerlerken en azından başıboş köpekler tarafından parçalanma riskini, saldırıya uğrama riskini ortadan kaldırmak için mücadele ediyorum. Bunun haricinde başka bir mücadelemiz olmadı. Herkesin bunu çok iyi inceleyip tartmasını istiyorum. Başka bir talebimiz yok. Sokaklardan köpeklerimiz toplansın, yaşam alanlarında bakılsın.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Kısırlaştırma ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Herkes kısırlaştırma seferberliği yapalım, kısırlaştırma seferberliği yapalım diyor. Bu hayvansever dernekler ilk 2004'te kanun çıktığında belediyelerin kısırlaştırma yapmasına bile izin vermediler. Hayvanların üreme haklarını elinden alamazsınız diye. Hep beraber 85 milyon, 4 milyon başıboş köpeği 6 ay içerisinde yakalayalım. Veteriner hekimler tarafından kısırlaştırılsın. Çünkü 6 ayda yapamadığınız bütün kısırlaştırmalar üreme katsayısıyla boşa çıkıyor. 6 ayda başardık diyelim. Halk olarak sokakta başıboş köpekler yaşamaya devam etsin sokakta diye. Kızım öldüğü günden beri bugüne kadar 25'i çocuk 77 vatandaşımızı kaybettik. En son 2 tane daha oldu. Her yıl 77 vatandaşımızı kaybetmeye gönlünüz razı mı? Kısırlaştırma seferberliği yapalım diyenlere bunu soruyorum. Hiçbir insan hakkı, hiçbir çocuğumuz köpeklerin refahından daha önemli olamaz. Çocuklarımız için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Peki, teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.